O zaman iş çoktu. Durma imkanı yok yani. Şimdi hem kereste biçmek var, evlerin çatılarının ağaçlarını biçmek var, kapı pencere yapmak var. Yani durma imkanı yok zaten. Durma imkanı şu arada 3-5 senedir de biraz daha fazla olabilir. Öyle durdu yani şimdi hizarlar. Hizarların durması da şu orada. Doğrama işi pakpen çıktı evlerde. Efendim çatı yapayım desen adam şimdi betondan yapıyor. O da kalktı. Bunlar böyle kalkınca ev tabanı yapayım desen bunlar da yapamıyor. MDF çıktı, başka şeyler çıktı. Bunlar da bitti. Yani şu anda duruk bir vaziyette duruyor yani. Kendim yaptım zaten. 2000 yıllarında falan yaptım. Tahıl ambarı vardı. Onu amcama verdi. Ayrıldılar, amcama verdi. Babam da bir kalmadı. Sonra da babam dedi ambar yapalım dedi kendimize dedi. Bunu da beraber yaptık yani. Vardı, eskiden ustalar vardı. Ya, yapabilecek ustalar vardı. Ama yapabilmeleri için de biz buradan hazırlarız. Götürürler onlar orada nakıştırmasını yaparlar. Katı ağaçtan yapıyor. 15-15, 15 santim eninde 15 santim yüksekliğinde ağacı yaparsın 4 tane, 5 tane. Bunları ev açılır. Bunları tahtalar birbirine geçirirsin. Geçirdiğin zaman kenarın direklerini dikersin. Aynı tabana bağlarsın bunları da. Aynı şekilde tabanda geçirdiğin gibi onu da yukarıdan geçirirsin. Birbirini bağlar. Kilitledi miydi birbirini? Tahtasını zaten önceden katarsın arasına. Yukarıdan bağladığın zaman birbirini salmaz. Tavanda sadece beşik örtüsü yapıyor. Bir de karın bağı yaparsın belinden. O belinden bağladığı zaman o birbirini salmaz. Çember geçirmiyorlar da ortadan bir yandan bir yana bir çıbık demirle yaparsın. Tabi o iki tarafından bağlı ya. O ağacı da ortadan bağladığı zaman demir, o da cıvatalı yaparsın. Sıkıştırdığın zaman birbirini sağlamlar. İçeriye fare girebilir. Kedi nereden girecek ki? Farenin girdiği yerden giremez ki kedi. Kapıya delik yaparlar hususi. Eskiden öyleymiş yani. Hala da devam ediyor. Kapının deliğinden girer, içeride fareye bekler. Bunu orada yakalar.
Ambar içeride 3-4 göz vardır bunlar. Bölersin zaten. Yaparken onu bölge olarak yaparsın. Adam bir yanda arpa katar, bir yanda buğdayı katar. Başka bir şeysi varsa onu da katar. Bunu öylelikle zapt eder orada. Ambarda olduğu zaman daha iyi olur yani. Yok, ambar ustası yoktu zaten. Hayır, usta olaraktan vardı. Köyümüzde ustalar vardır ama bunlar yapmak için, sadece yapmak için şey yapıyorlardı. Öyle gelip de ben ambar yapacağım diyen olursa kerestesini bulup geliyor adam. Ha, biz de burada hazırlıyoruz. Bir usta bulup geliyor, yaptırıyordu yani. Yapabilen ustalar vardı. Ama o ustalar şimdi şu anda hayatta yok. Kullanmadıkları zaman olmaz yani. Ha, arpa buğday zamanı geçmiştir. Adam arpasını malına yedirmiştir. Buğdayısını satmıştır. Boşalmıştır ama. Ya, o anda bir şey olmaz yani ambarda. Yani kullanmayan adamın tarlası yoktur. Arpa buğdayısı da olmadığı için boş duruyordur. Yani, yıksan onu söktüğün zaman bir şeye yaramaz. Söktün mü odun olur. Yani tamirat yapılabilir. Yani bozuk yerleri, çürümüş olan yerleri düzelebilir. Ama her hepsi de düzelmez yani. Değerlendirmek için buğday katarsan, arpa katarsan öyle değerlendirir için. İçinde boş olan şeyi şimdi neyin değerlendireceksin ki? Başka şeylerde kullanamazsın yani. Arpa, buğday gibi bir şeyler katarsan onu da kullanılır. Başka bir şeyde kullanamazsın. Yani bunu yağmurdan koruyacaksın. Mesela üstünde kiremidi kırılmıştır, çinkosu atmıştır, çinkosu olan. Bunu yapmazsa bu yağmur bunu akar, çürüdür atar. Bir yılda bitirir. Tamiratını yaptığın zaman, düzelttiğin zaman bu ebedi de gider yani. Sahibi koruması gerekir. Sahibi olmaktan sonra değil, kimse elleyemez bunu. Yok, ambar ustası yoktu zaten. Hayır, usta olaraktan vardı. Köyümüzde ustalar vardır ama bunlar yapmak için, sadece yapmak için şey yapıyorlardı. Öyle gelip de ben ambar yapacağım diyen olursa kerestesini bulup geliyor adam. Ha, biz de burada hazırlıyoruz. Bir usta bulup geliyor, yaptırıyordu yani. Yapabilen ustalar vardı. Ama o ustalar şimdi şu anda hayatta yok. Okuldan geldiğim zaman, öğlen yemeğine geldiğim zaman okuldan beni burada çalıştırırlardı. Mesela ağacın ucunu tutuyorum burada ağaç pişerken. Planyada çalışıyor planya. Planyada ağacın ucunu tutturuyorlar. Biz orada tutarken tabii öğrendik gittik yani bu işleri de biz de. Şimdi bak bu hizar 60 yıllık. Yenisi bunların kadar yok. 60 yıldır çalışıyor, daha halen de çalışıyor.